Kendine iyi bak.
Biliyorum.
Ah. İşte böyle arkadaşlar. Umarım bütün şeyler gitmiştir. Bartu'da gerçekten bir problem var. Görmüyorum. Heh, gördüm. Neden böyle oldu?
Edis, çok özür diliyorum buradan senin vasıtanla bütün kalbini kırdığım insanlıktan. Senden de özür dilerim. Dün gece <laughs> ama çok güzel attım seni ya.
Bir şey söyleyeyim mi? İşin garibi şu. Beni atmayacağını zannetti.
<laughs> Biliyorum. <laughs> Alkışları aldın böyle. Güzel güzel alkışları aldın, hazırlandın.
Aa, ya sanki dünyanın en uyumlu insanıymışçasına sen. Aa dedim bu beni atmaz gibi bir mantıkla ne cesaretle şarkıya başlamış olabilirim ben de bilmiyorum. Ve <laughs> hayır bir de şarkıya başladım gerçekten ayağa kalkıp hani saygıdır ya böyle. <laughs> Sonra atınca da sanki daha önce hiç atılmamışçasına da bir de bozuldum.
Çok tatlısın. Ama mesela Sarp'ın da şarkı söylerken attım dün.
Aynen. <laughs> Ama bu tufaya düşünmez yani. <laughs> Söz yemin sana söz, kör olayım yalansa, değmedi değmez, gözüme başka renkte iki göz.